Oraya oturma demedim mi ben sana? Daha yeni düzelttim ortalığı. Şimdi de burayı mı dağıtıyorsun? Az önce ne dedim ben sana? Niye düzgün davranmıyorsun?
Bir şey yapmıyorum. Oyun oynuyordum anne.
Sus, cevap verme. Topla hemen ortalığı, bir de konuşuyorsun. Geçen gün teyzemlere gittiğimizde kuzenin ne kadar da usluydu. Niye hiç örnek almıyorsun kendine? Bıktım bu çocuktan, bıktım. Devamlı ortalığı dağıtıyor. Ben düzeltmekten bıktım, o dağıtmaktan bıkmadı. Peşinde koşmaktan başıma ağrılar girdi artık.
Anne, ne pişiriyorsun? Sana yardım edeyim mi?
Burayı da dağıtmaya niyetlisin galiba. İçeri geç, ortalığı dağıtma yeter bana. Bak kardeşin ne güzel içeride televizyon izliyor. Sen de biraz uslu olsan ne olur?
Tamam. Anne, arkadaşlarım sitenin bahçesinde oyun oynuyorlar. Ben de onlarla oynayabilir miyim biraz?
Hayır. Bir daha o çocuklarla oynamayacaksın demedim mi ben sana? Evde otur, güzel güzel kardeşinle oyna. Bak içeride ağlıyor zaten.
Tamam anne. Annem hiçbir şey yapmama izin vermiyor. Beni hep azarlıyor. Neden böyle yapıyor?